Birisi mid'e bak.
Hepinize selam ki. Evet arkadaşlar, yeniden aynı takım mı lan Majör?
Oo, abi değil herhalde ya. Yok. Abi midi alan yok ha.
B'ye geliyorlar ha. İki kişi var.
Kısadan Seval helal.
Bir tane yaralı.
Seval'e bak, TK atıyor.
Midi var.
One left. Headshot.
Seval TK'nı aldı, inşallah ama.
Zula win.
Yok yok, hiç kusura bakma.
<laughs>
<laughs>
Secure the bomb sites.
Şu midden bir kesiliş yapayım şöyle.
Yap yap. Ananı avradım.
Al.
<laughs>
Oyun B olacak Majör, dikkat. Tünel var.
Adamlara midi düşürdü, midi oynayacaktı.
Alt tünel var, çöp var.
Oğlum kendi karanlık var lan. Midinli adam.
Ay, kısa var.
You are alone.
Alt tünel de var ya ama.
O neymiş lan?
Gladio win.
Kör oldum anasını satayım, vuramadım.
Ağır grup yaptılar ha.
Abi bir tık dağınık oynuyorlar.
Secure the bomb sites.
Midden bakmasana.
Tamam.
Çok aşırı dağınık oynuyorlar. Baya baya.
Kısa başı ölü bir.
Efendim Erkan.
Bir tane daha kısa başı var. Bas ona Ali, bas ona, bas ona. Cami yanı 3.
Ne oldu?
Tamam.
Üçü de cami yanı, ikisinin çok az canı var.
Ne oldu lan?
Ah be.
Yok abi sordum.
Çöpte.
Seval adam kısayı tutamadı.
Vallahi.
Erkan, videodayım oğlum.
Kısa.
Özür dilerim.
Önemli değil.
Yok ayla.
Onun da canı az olması lazım. İzzet, City var, seri oyna İzzet.
Oğlum böyle emekli porno.
Helal. Bas şimdi uzun adam. Bitti.
Evet yok.
Majör adam alır onu.
Lan gerizekalı porno nasıl yazılıyor? P-O-R-N değil mi? P-O-R-M M M M M. Porno.
O ne kanka?
İzzet bas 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 bas. Bitti. Sana baktı, sana bakıyor.
Bitti ya.
Oyna oyna oyna. Uzun uzun da olabilir. Bas. Aldın onu, bas. Helal oğlum.
Helal.
Çok sikim sonik oynuyor ya abi.
Zula win.
Covid-19 musun be?
Yani çok bir tık
Secure the bomb sites.
Majör bak şimdi AWP'nin tadına baktıracağım.
boktan oynuyor böyle, anlamadım. Bir garip oynuyor.
Hayda, önümden geçti, vuramadım. Salak mısın sen, önümden geçiyorsun, ne diyorum bir de.
Gel.
Double door bomba yedi. Bir ölü.
Alt tünel var. Çöp var.
Helal. Çöpe dön, çöpe dön Ali. Arkanı dön.
Çöpün canı çok az.
Kısa başı. Kısa başı çöp tarafı oğlum. Kısa başı döndü. Döndü sola geçti. Helal. Bas bas bas.
Last double door.
Double door infosu var oğlum. Ali mi be? Maraz Ali mi be derken double door arkasına pustu.
Ay.
Geliyor abi. Majör sana geliyor.
Şarjörü değiştirmeyecektim ben ya.
Geri döndü.
Traktörün orada şu an.
Geliyor geliyor.
Bir dakika. Aynen aynen güzelim.
Majör mü be?
Zula win.
Majör mü be? Majör ne yapsın? Zula kasıyor.
Secure the bomb sites.
Ne yapak abi, kötüyüz biz, Zula çar kasıyoruz. <laughs>
Lan yokken vurdu herif bizi. B oynadılar. B seri oynadılar.
B2.
Ali bas Ali bas Ali. Helal oğlum bas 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 devam var. Yakın yerde. Helal bas oğlum bas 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 bas. Bas oğlum bas oğlum tünelde solda. Alt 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 alt. Helal tünel, alt tünel olabilir.
Abi bence adam kısa alsayt girdi.
Kendi base'de kaçmış olabilir. Karanlık helal size lo.
Helal.
Zula win.
Eyvallah.
Kızken vurmuş helal size.
<laughs>
Geriden oynuyor bir tık bu ya.
Secure the bomb sites.
Ya o istediği kadar geriden oynasın olacak. Dördünü aldıktan sonra o tek başına bize tek atabileceğini sanıyorsa yanılıyor.
Bir.
Abi yarın yeni desenlerle bir oynayayım gündüz senin.
Olur. Oyna vereyim onu.
Sararsa ben de alırım onu.
Sarar sarar.
Aha kısa mı geliyor?
Ay kısa iki.
Bıçağım var birine. Kankam ölüsünüz.
Double kill.
Mid var mid.
Canım bir majör. B mi girdi? Kısa dönüyor.
Kısa var abi. Kısa var.
Kısa dönüyor. Ali kısa var oğlum. Merdiven tarafı.
Döneni aldınız. Döneni kesinlikle vurun. Helal kardeşim.
One enemy left.
Helal sana.
Bu B mi?
Last beyaz zıplayıp koyacağım şu an.
B B B B. Site 7 ikisinde. Tünelden girdim ses vermiyor.
Abi dur midden oynayalım o zaman ufaktan.
Site'da iki bombayı da onun canı azdır.
Beyaz kutunun oraya yatmadıysa ben bir şey bilmiyorum ya.
Majör gir artık. Helal sana.
Zula win.
Kör oldum kör.
Ne kör oldun lan.
<laughs>
Gözlerim samaştı.
Secure the bomb site.
Bizim de uykumuz geldi. Ne yapalım?
Biz bu piyasaya yeni gelmedik.
Geri geldik. Hayda.
Bahadır abi bence hiç bakma ona bir daha ya.
Abim yeşiller gibi tekledim de kapı arkası 50 canı falan.
7 eldir o adam ölüyorum bu arada. 7 el.
Vallahi sorma ya.
<laughs> Bana geldi mi adam donuyor kalıyor ama seni...
Mal oldum iyice anasını satayım. Ali öyle durma Ali, ölürsün. Shift oynamam var bu arada Ali üstüne. Shift oyna bot
Oğlum adamların hepsi kendi base lan.
Savaşı.
Seni bilmiyorlar, shift oyna Ali. Shift oyna, hepsini aldın oğlum.
Aldım.
Oyna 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 Ali.
Base'de iki kişi var ha.
Yok.
Aa,
Kaç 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 kaç. Helalsin oğlum, mükemmel bir HS'ydi.
abi
Ana abi.
Kendi base. Bas Ali, bas Ali.
Son kısa başı, son kısa başı.
Helal kızcağım.
Tamam.
Zula win.
Mükemmel.
Nice. Nice oyun.
Helal.
Gene ocak söndürme vol 1 yapıyoruz.
Helal.
Secure the bomb sites.
Benim trim aldı ya. Helalsin Seval.
Ya Seval aslında iyi bir gamer. Seval candır.
Yani ben çok panik yapıyorum ya konuda.
Seval benle oynadığım maçı aldık abi. Net söylüyorum. Abi double door'a smoke geldi.
Gördüm.
Kısaya da geldi.
Mid girdi, mid girdi, mid girdi oğlum. Sağında Maraz Ali. Ah be.
abi canı sıfır.
Mid 2 mi? Mid vardı, öldü mü lan? Biri hala var ha.
Headshot.
Alt tünel, üst tünele geldi. Üst tünel 2. İkisi de üst tünelde.
Biri alta indi, bomba attım.
İndi bir.
One enemy left.
Last alt tünel. Sızsana, üstten ses versene.
Dur abi bekle, vereyim hemen.
Üstten ses ver, alayım onu.
Abi adam üstüne.
Evet.
Helalsin Mojo.
Zula win.
Devam ki.
Secure the bomb sites.
Hepinize
Selam ki.
selam dedik.
Abi geliyorlar.
He?
Mid girdi bomba.
Abi A olma. Mid olabilir abi.
Bitti bitti.
Tamam. Seval kısada birden fazla ver hemen infoyu alacağım.
Bir tane var.
Karanlık var.
Sistedi göremedim.
Ay bu mu vurdu Seval seni?
Evet.
Bu göt mü headshot attı sana?
Kendi base, kendi base, kendi base.
Aynısından vurdum ona.
Lan bir can, bir can, kendi base. Biri de pitte.
Ay pitte birisi. Canı çok az.
Şapkalının bir canı var Major. Vuramadım, ölmedi ya. Kısa geliyor, biri de uzundan açılıyor. Tam B'ye koşacağım tek.
Ay.
Bu ne kanka ya?
Helal.
Gladio win.
Helal. Canlara bak. Nice oğlum.
Neyse neyse. Bak şimdi. Sniper oynuyorsun sen değil mi?
Plant and explode the bomb.
Nedir, nasıl oynanır onu öğret Major. Midi kes bakayım.
Allah'ım. Bir kel bir... Yok yok abi. Midi kesmeyeceğim. Midi kesin.
B mi giriyor? B mi giriyor?
B1 abi. Abi mid canı bir.
Alamadım ya.
Kelin canı bir.
B site vurdu biri.
Kısada var bir tane. Ay hiç vuramadım.
Can az onun var ya.
Tamam.
Midde midde sana bakacak. Bak zıplayarak vuracak şimdi.
İzzet o ölürsün o adama sen. Arkan geldi iki. İki kişi geliyor. Tünele dön. Birini alırsın. Tünel diye geldi. Sıkıştı. Tünel. Ah be helal.
Gladio win.
Taarruz al bu arada.
Aldım. Ya mitteki adam vursaydım işim daha kolay olsaydı.
Plant and explode the bomb.
Bakın şimdi. Hayda vuramadım.
Mal.
Ay, double door 2.
Nerede?
Double door abi.
Kısa kısa.
Helal.
Ana vuramadım lan. Double door geliyor.
Kısa.
Double door.
Kısa geldi.
Arkası.
Ya senin ananı sikeyim ama ya.
Gladio win.
Ya hay ama.
Plant and explode the bomb.
Mid mi kesiyor?
Alt tünel gidiyor.
Öldü.
Helal öldü. Kısa geliyor, kısa geliyor, kısa geliyor.
Kısa kısa. Yukarı çıktı.
Neymiş lan öyle? Yeter sen. Yok abi. Yok yok.
Basmada bizim vermememiz lazım aslında ya.
Majör bir uzun var. Girerse oyuncu.
Şöyle bir.
Tamam.
Ellerim yanıyor var ya abi. Öyle bir sıcak var ki. Aklın gider ya.
Hava sıcak ya.
Harbi.
Nerede short? Hani short amına?
Kurayım mı be bomba?
Kuruyor be. Şey mavi mavi.
Tamam.
Ulan ben yanlış şey yapamam.
Görmedim ya.
Ya kanka B'ye nasıl kolay giriyorsun bir düşünsene.
Bir saat
Abi ben kuracak
Majör. Kapıdan çıktı o adam.
Dur abi oynayacağım. Bir dakika.
Double kill. One enemy left. Headshot.
Tamam sen. Evet öyle. Kalk kalk işte.
Bomb planted.
Ananın amı diyorum.
Abi hiç göster.
Ya lan sana şey.
Zula win.
Majör mü be? Majör diyorum canım, anlasana.
Plant and explode the bomb.
<laughs>
B1 B1. Abi B2 geçti ha.
Bomba yedi bir.
Sana kısamı bir tutsana.
Tamam.
B'ye attım abi bombayı.
Uzun geldi.
Abi B bombayı ne?
B2.
B2 dönü gel.
Gir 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 gir. Çünkü double door var abi.
Double kill.
Double door var bir tane. Geldi kısa başına tarafı doğru.
Peki saçmalarım hazır.
Kuruyorum bombayı.
Kur kur kur.
Sal sal ben kurayım sal.
Kur kur.
Triple kill. Leader killer. Bomb planted.
Abi şey midin double door'una tuttu.
Majör tünel sende.
Alt tünel.
Abi adam! Havuz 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 ya.
Tünel geldi.
Hayda.
Abi ne yapıyorsunuz? Gözünüzü seveyim adam havuza pusmuş. Havuz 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 havuz.
Arkan arkan Ali, arkan arkan.
Arka arka.
Tamam olsun.
Abi şuna bir infoları öğret ya valla. Şu kardeşimize infoları öğretmemiz lazım yani. Maça giriyoruz adam info bilmiyor. Böyle bir şey yok.
Bomb defused.
Ama gördüğü vuruyor.
Gladio win.
Adam havuza pusmuş abi şaka gibi ya.
Öyledir öyle.
Oğlum havuzdakini nasıl biz fark etmedik? İki tane B gördük.
Ne bileyim abi B.
Plant and explode the bomb.
İkisini de vurdum ben.
Ne?
Amına koyayım ya. Amına koyayım. Harbi amına koyayım ya.
Tamam.
Tilt oldum.
Dedi.
Aga B'ye giren adam kapıyı salıp havuza mavuza baksın ya. Rica ediyorum yani. Allah'a emanet oyun oynuyoruz amına koyayım.
A fıçı, A fıçı sniper.
Abi uzun yakın var abi bir tane. Söyleyeyim ben. Öldü.
One enemy left.
Majör üstüne öldü.
Zula win.
Helal.
Yazık kafana kankam. Burada böyle durulmaz. Adamı vururlar yani.
Plant and explode the bomb.
Bir iki bomba yedi.
Uzun yedi.
Kısa yüz zeytinlik. Hayda. Merdiven.
Ay. Geldi.
Helal. A'ya oynayın A'ya.
Adam A'da fıçı.
Ali geri dön.
Bir dakika. Bir dakika.
Geri dön Ali. Ali. Biri B'de. Bas Ali aldın onu. Havuz sağ. Tamam olsun.
Helal.
Biri B'de canı bir majör. Tamam.
Öbürsünün canı çok az.
City'den alabilirsin. Bir can.
Programı
Çok vurdu o.
Allah.
Bomb planted.
Boom. Ah be. Fake mi acaba majör? City olabilir mi? Anda City. <laughs> Şaşmaz ke.
Zula win.
Info ke. Evet arkadaşlar.
You win.
Eyvallah abi.
Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Majöre infolarla oyunu majör taşıdı diyebiliriz.
Abi AVM var, AVM var. Çabuk çabuk çabuk.
Kardeşim eline koluna sağlık. Yapıyorsun bu sporu.
Eyvallah abi, sizin de elinize kolunuza sağlık.
Ne demek ya? Eyvallah.
Anılar.
Oğlum herif dolanmıştır belki.
Bu arada yanımızda oynayıp da emeği geçen İzzetül Vahşit'e, Sevalse ve
Tutmuş kalpler, soğuk insanlar. Her şey bir çıkardan ibaret.
Alime teşekkürlerimi sunarım. Efsane olduk bugün de. Hepinize teşekkürler.